Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Bebek bakıcıları. <laughs> Baksana nasıl da mutlu.
Sen çok mu akıllısın?
Sen çok mu tatlısın?
Hadi ona biraz daha mama verelim.
Hayır, bence onu uyutmalıyız. Uyusun ki büyüsün. Kocaman olsun. Bak bana, kocamanım. Çünkü çok uyuyorum. <laughs>
Aman sakın sana benzemesin. Bana benzesin. Düzenli olsun, çalışkan olsun.
Ve altını ıslatsın.
Ne?
Pekala, temizlik zamanı.
Sonra da bahçeye çıkalım mı? Top oynayalım mı? Sana demedim ufaklık. Bu bebekle ilgilenmemiz gerekiyor.
Baksana ağlamaya başladı. Hiç bebeklerin sesi kısılır mı?
Ağlama bebek. Pis, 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 pis.
Agucuk da bugucuk. Şimdi seni yıkayıp uyutacağız. Belki sonra da parka gideriz. Abucuk gubucuk, abucuk gubucuk, gubucuk bubucuk, abucuk abucuk. Hanimiş köpecik.
Sana mavi olanı seçmen gerektiğini söylemiştim.
Hayır, önce kırmızıyı seçmeliyiz.
Mavi!
Kırmızıyı seç.
Mavi! Gördün mü bak, mavi topu seçmen gerektiğini bebek bile biliyor. Ne?
Ne? Bebek mi?
Bebek mi? Aa!
Aa!
Sen de nereden çıktın? Bu yuvada ne işin var?
Yanlış yerdesin ufaklık. Senin yerin dozerlerin yanı.
O ağlamamalı. Eğer ağlarsa onu duyar ve bizi bulurlar. Bu bebek asla ağlamamalı Mıngır, anlıyor musun?
C E. Hey, C yapıyorum, gülsene.
Bir de ben deneyeyim. C.
Hey dostum, sabah bu oyuna bayılıyordu. Şimdi ise hiç ilgilenmiyor.
Sıkılmış olmalı. Ne de olsa artık biraz daha büyüdü.
Sen büyüdün mü bakalım? Başka oyunlar mı istiyorsun sen? Tamam tamam sustum. Masalımızın adı Kavalcılı Köyün Faresi. Bundan uzun yıllar önce bir köyü kavalcılar basmış. Her yerde kaval çalıp insanların kafalarını şişiriyorlarmış. Bu kavalcılardan kurtulmak için bir fareden yardım istemişler. O fare ise...
Ağlama ufaklık, ağlama, sakın ağlama. Biz kurmalı oyuncaklar böyleyiz. Arada bir gücümüz biter ve dururuz. Ama korkacak bir şey yok. Bak, yeni gibi oldu. <laughs>
Ah, bu ses de ne? Gumur, ben uyurken gürültü yapmamanı kaç kez söyleyeceğim?
İyi ama ben gürültü yapmıyorum ki.
Sanırım ses bizim ufaklıktan geliyor.
Hey! Bebek biraz daha büyümüş.
Neden sırtı dönük?
Bilmem. Canı çok sıkkın görünüyor. Odası da çok dağınık. Bence biraz toparlanmalı. Şimdi de sırada senin için düzenlediğimiz sihirbazlık gösterisi var. Asistanım Mıngır ve ben şapkamızdan neler çıkaracağız neler. Hazır mısın bakalım? Öyleyse başlıyoruz. Bakalım şapkadan ne çıkacak? Neymiş bakalım? Elma çöpü.
Hiç etkilenmişe benzemiyor.
<laughs> E neyse, bu sefer onu gerçekten etkileyecek bir şeyim var. Geliyor. Geliyor. Az kaldı. E, geliyor. İşte burada.
Kokuşmuş bir çorap.
Ah Mıngır. Çoraplarını her yere bırakmaman gerektiğini sana kaç defa söyleyeceğim. Ah, lütfen ağlama ufaklık. Bak asıl numara şimdi geliyor. Sırada yok etme numarası var. Ufaklık, bu gösteri için yardımına ihtiyacım var. İzninle topunu almak istiyorum. Hadi ama lütfen. Merak etme, onu geri getireceğim. Ya! Pekala. Nerede kalmıştık? Hah! Şimdi topu yok edelim.
Yok edelim, yok edelim.
Gördün mü? Top yok oldu. Nereye gitti acaba? Korkma ufaklık. Şimdi onu geri getireceğiz. Hadi Mıngır, salla bakayım şu şapkayı. <laughs> Bu değil. Neyse devam edelim.
Hı, hı, hı. Bu değil. Hı, hı, hı. Bu da değil. Hı, hı. Bu değil. Hı, hı. Bu da değil.
Ne? Peynir bile çıktı ama top hala yok.
Onu bulmak zorundayız. Ufaklık ağladı ağlayacak baksana.
Ah, ah, eh, hadi ama.
Hı, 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 hı. Çık artık. Yaşasın. Ağlamaktan vazgeçti.
Çok mutlu oldu.
Şimdi ne yapıyor? Vay canına dostum. Bu çocuk harika.
Dans zamanı.
Bunun olduğuna inanamıyorum.
Evet Homur. Bu kadar erken olacağını tahmin etmemiştim. Büyüdü ve okumak için evi terk ediyor.
Güle güle köpecik. Bizi unutma.
Hey, bu da ne? En iyi bakıcı ödülünü kazandınız.
Ne? Ödül mü?
<laughs> Evet ödül. Az önce en iyi bakıcı ödülünü kazandık.
En iyi bakıcılar biziz.
Peki ufaklık nerede?
Ufaklık mı? Sabah buralardaydı.
Onu bahçeye çıkaracağımıza dair söz vermiştik.
Ama sonra sanal bebekle ilgilendik. Ve o nereye gitti hiç fark etmedik. Sabahtan beri ortalarda görünmüyor.
Bu çok uzun bir süre.
Hadi hemen gidip onu bulalım.
Pekala, ben hazırım. Gönder gelsin.
Hadi ufaklık, tıpkı sana öğrettiğim gibi vur.
Aa!
Aferin ufaklık, harikasın.
Ufaklık! Neredesin?
Hey, ufaklık sanırım arkadaşların seni arıyor. Artık onların yanına gitsen iyi olur.
Bizim yerimizi kimseye söyleme olur mu?
Hey ufaklık! Topunu unutma. Bir de yine gel olur mu?
Ufaklıkla oynamak beni çok acıktırdı.
Ne dersin, sence şapkadan yine peynir çıkar mı?
Hadi deneyelim.
Hiçbir yerde yok.
Gerçekten de en iyi bakıcı ödülünü hak ediyorsunuz.
Keşke şimdi gelse de bahçeye çıksak.
Bütün gün koştursak.
Top oynasak. Aha!
Hey! Demek buradasın.
Seni çok özledik ufaklık.
Hadi hemen bahçeye çıkalım ve top oynayalım.
Hadi atla bakalım. Doğruca bahçeye gidiyoruz. Hop! Hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi.
Anlat bakalım neler yaptın?
Ne yapacak canım? Bir yerlerde uyumuştur. Ne de olsa bana benziyor. <laughs>
Bakalım bu şapkadan bir kez daha peynir çıkacak mı? Ha? Olacak gibi. Geliyor. Geliyor. Ah, ne? Aa!
Aa, bu da ne?
Aa! Aa! Aa!
Aa!
Aa!